Bekleyiş bitti. Hazırlıklar başlasın. GTA 6 Online çok yakında geliyor. Peki, o büyük gün ne zaman? Kısa duraksama. Rockstar Games, GTA 6 Online'ın 15 Kasım 2024'te çıkacağını resmi olarak duyurdu. Takvimlerinizi işaretleyin oyuncular. Daha fazla ayrıntı, daha fazla görev ve her zamankinden daha fazla kaosla devasa bir açık dünya deneyimine hazır olun. Çılgın yeni araçlardan, destansı soygunlardan ve sıfırdan kendi suç imparatorluğunuzu yaratma yeteneğinden bahsediyoruz. Ve tahmin et ne oldu? Keşfedilecek yepyeni bir şehir var. Şunu hayal et, neon ışıklar, yüksek gökdelenler ve sırlarla dolu gizli sokaklar. Efsane olacak. Ama dur, daha fazlası var. Gelişmiş grafikler, gerçekçi fizik ve aklınızı başınızdan alacak yeni nesil özellikler. Ayrıca yepyeni çok oyunculu modlar sizi saatlerce bağımlı tutacak. Peki ne bekliyorsun? Soygunlarını planlamaya başla, ekibini topla ve en iyi çevrim